Arkadaşlar, birinci videoyu bitirmek zorunda kaldım. Çünkü eğer videoyu durdurup geri yapıp durdurup geri yapıp yaparsak şey oluyordu. Böyle benim sesimle görüntü farkı oluyordu. Mesela ben başka bir şey derken o başka bir şey diyor. Biz de kısım kısım yapacağız. Birinci bölüm, ikinci bölüm, ikinci, üçüncü bölüm diye. Birinci bölümü yükledim şu anda YouTube'a. Ve ikinci bölüm ve üçüncü bölümü yapacağız. Üçüncü bölümde pervane ile gövdeyi birleştireceğiz. Ben pervane ile helikopterin alt kısmını birleştireceğiz. Bir de şurayı birleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi biz siz yokken böyle bir gövde yaptık. Toplamda 6 sayfa yaptık. Ve 10 kısım yaptık. Burası alt kısmı, yani helikopterimizin alt kısmı. Helikopteri nasıl bir şey diye merak ediyorsanız şuradan göstereyim. Şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Ve buradaki gövdedeki şuradaki aparatı böyle çevirdiğimizde pervane böyle dönecek. Sonra arkadaşlar öyle göstermeye devam edeceğim. Kısım kısım videomuz olacak. Sonra da devam etmeye başlayacağım. Bir de eğer istiyorsanız arkadaşlar bu oyuncağı satın alabilirsiniz. Clementoni artı 8 yaş üstü. Böyle yarış arabası var, vinç var, motosiklet var. Sonra bundan var, helikopterden. Küçük bir tane yarış arabası var, mancınık var. Sonra arkasında böyle parçaları falan yazıyor. Şu kadar şundan var, şu kadar şundan var diye. Zaten videonun en sonunda size sorular soracağım. Diğer videoda neyi yapayım falan diye. O zaman göstereceğim arkadaşlar. Yorumları açabilirsem yorumlara yazarsınız. Ama arabayı sakın yazmayın. Arabayı yapmak o kadar zor oluyor ki. Yapmayın. Benim için. Arabayı yazmayın. Arabayı yaptık. Parçalamak bir saat sürdü. Neyse arkadaşlar. Üçüncü kısımda görüşürüz.